Bu konuda eğitim öğretim yılına hazırlık sürecine başladığımızda önümüze bir değerlendirme geldi ve iki okulumuzun eğitim öğretim açısından risk taşıyabileceği ve bu analizler konusunda da eğitime ara verilmesi gerektiği bir süreç yaşandı. Bu konuda da ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber çok hızlı bir şekilde karar alıp Atatürk İlkokulumuzu ek binasını boşaltıp Sıtkı Zaralı'ya, Beldibi'ne taşıdı. Ve yine Halıcı Ahmet Urkay Okulumuzu da lisemizde Medarı İftiharı bir okulumuz. Kendilerinin başarısıyla da her zaman gurur duyuyoruz. Ve bize güven teşkil eden eğitim camiamızın amiral gemisi olan değerli bir okulumuz. Onu da Nurettin Genç Alioğlu okulumuza, yani yine Beldibi'ne taşıma kararı aldık. Bu konuda da zaman zaman gecikme veya yorumlar olabiliyor ama arkadaşlar bizim de tahayyül etmediğimiz, planlamadığımız ama Milli Eğitim Bakanlığımızın uzun soluklu tüm Türkiye çapında binalarımızı, performanslarını takip ettiği bir yapısı var. Bu doğrultuda alınan analizler neticesinde bu iki okulumuzun da risk taşıdığı, risk teşkil ettiği ortaya çıkınca biz behamahal hiçbir noksanlığa izin vermeden bir karar aldık. Dolayısıyla yeniliklerde, yeni düzenlerde biraz gecikme olmaksızın yapmış olduğumuz çalışmalarda konforumuzda biraz sıkıntı olabilir. Biraz ikili öğretim anlayışını bir kez daha Evrenpaşa'da ve Marmaris Ortaokulu'nda beraberce yapmış olduğumuz çalışmada bu okullarımızda da yapma imkanımız olacak. Dolayısıyla yeni binalarımız bir an önce yapılabilmesi için de yıkım sürecinin tamamlanması gerekiyor. Biz bu zaman kaybına imkan vermedik ve bir an önce de yıkım süreci de şu anda başlıyor. Dolayısıyla bizler Evrenpaşa yeni okulumuzla beraber 2025-26 yılının sonunda tamamlanmış olacak ve eğitim ve öğretime kazandırılmış olacak. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Plan dahilinde işlerimiz devam ediyor. Müteahhit firmalarımız çalışmasına devam ediyor. Bu konuda kararlılığımız tamdır. İnşaat yasaklarının bitmesiyle beraber de 15 Ekim sonrası da inşallah diğer okullarımızda da faaliyetlerimiz, inşaat çalışmalarımız başlamış olacak.